Canavar uyandı, gölge. Amanın da amanın, canavar ya. Sesi duyan Doblocu gaza geldi. Bir fikrini soralım bakalım. Pompacı abla nasıl gidiyor?
Seni en son gördüğümde iki yüz doksan dokuzdu.
<laughs>
Seni en son gördüğümde iki yüz kırk sekizdi.
iki yüz kırk sekiz mi? Evet arkadaşlar, Türkiye'nin en güçlü R yirmi beşi. Eğleniyor muyuz?
Uçuyoruz.
<laughs> Uçuyoruz diyor. Yani her ne kadar korkmuyor desem de şu an B Y K'nın arkasında arkadaşlar. Normalde daha konuşkandı. Şimdi tek kelimelik cevaplarla kestirip attı. Bakalım ne olacak. <laughs> Korkmadı dediğim de yine ilk indiğimizde bacakları titriyordu.